Bir plaja geldik. İnlice plajı Fethiye'ye bağlı. Fethiye Muğla ilinde arkadaşlar. Burada tesisin olduğu yerden çekime başlayacağım bu sefer ters olarak. Normalde diğer yerlerden başlıyordum. Şimdi insan kalabalığı da bu tarafta görüyorsunuz. İnsanları direkt çekmemek için uzaktan çekeceğim onları. Şurada etkinlikleri gösteririm de. Sonra tesiste kredi kartı geçerli diyor. Bakalım fiyatlar neler. Burası belediyenin tesisi mi?
Efendim?
Şu kısım belediyenin mi özel mi?
Okulun burası.
Okulun.
Evet.
Bir okul işletiyor yani. Çok mantıklı. Vallahi helal olsun. Sizin akşam çalışmıyor herhalde ama.
Kapalı şu an. Beşte kapanıyor.
He, anladım. Arkadaşlar bu çektiğim yer turizm okulunun değil mi?
Turizm mesleki evet.
Turizm Meslek Lisesi'nin yeriymiş. O yüzden beşte kapanıyormuş burası. Burada çekebileceğimiz bir yer şu an yok. Bir şey yok. Şöyle gösterebiliriz sadece. Burası beşe kadarmış. Bu çaylı kamping diyor. Çaylı demesinin sebebi çay mı geçiyor içinden?
Hayır.
Çay yıkma ikramı.
Soy ismi Çaylı herhalde.
He, anladım. Eyvallah. Arkadaşlar burada çaylı kamping restoran büfe diye bir yer var. Kişileri komple çekmeyeceğim de çadır kuruyorsunuz burada. Onun fiyatını öğreneceğim ben size. Diğer yerleri göstereyim. Dönüşte onun fiyatını da öğreneceğim. Soracağız yani. Fiyatlar nasıl? Atıyorum hangi hizmetleri veriyor? Bu İnlice plajının direkt arkasında. Çok yakın yani bak. Plaj şu taraf. Kamping burası. Arada kum ve şöyle gördüğünüz gibi bir yürüyüş yolu var. Direkt kampçıları çekmiyoruz. Devam ediyoruz. Zaten genel olarak gösterdim. Voleybol oynayacaklar. Akşam serinliğinde. Bu bölümde karavan ve çadır karışık. Öbür tarafta aynıdır muhtemelen de. Şimdi devam edelim bakayım. Sol taraftan geçenleri çekmek istemiyorum şimdi. Elimden geldiği kadar insanların mahremiyetini ihlal etmemeye çalışıyorum. Fark etmeden çekersem de bilinçli olmuyor yani, emin olun. Elimden geldiği kadar bu konuya dikkat ediyorum çünkü. Ama bazen dalabiliyor insan. Yürürken, bir yere bakarken falan. Evet arkadaşlar, burada dağlar var. Bu dağların adını bilmiyorum. Şöyle çok burada insanlar gözükmeyecek.
Şimdi buradan daha fazla gitmeyeyim. Birazdan arabaları göstereceğim size yukarıdan. Zaten burada plaj bitiyor arkadaşlar. Plajın öbür tarafına döneceğiz. Yani önce bir zoom yapıp oraya çekeyim de. Dediğim gibi başkalarını çekmek istemiyorum. Orayı göster. Biraz gözükecekler ama neyse. Şu arabaların olduğu yer artık bitiyor plaj. Sağ tarafla arkadaşlar ağaç. Yeşil. Burada da çınar ağacı var zaten. Yani burada serinleyebileceğiniz yerler var. Örnek veriyorum. Ya zaten suda serinlersin de. Hani güneşte durdum diyelim biraz. Yürüyüş yolundan geçenler olduğu için bu tarafa geçtim. Onları size çekmeyeyim diye.
Özellikle ilk iki gün.
Şu aradan kimse gözükmüyor. Şöyle göstereyim size. Bu yayına beğeni istiyorum arkadaşlar. Bu yayın YouTube'a yayınlanacak. Bu genel izleyici kitlesine yapıyorum bu yayını. Bu yayında beğeni istiyorum. Size gösterdikten sonra YouTube açacağım bunu. Yine birileri var arkadaşlar. Ama göstereceğim kısmen. İnsanları göstermeden bakayım, fırsat arıyorum. Şimdi bir taraftan kaçırıyorum da şu ağaçları çekeyim o zaman, ne diyeyim. Evet. Deterjan ve şampuan kullanmayın diyor. Bu kısım tuvaletler arkadaşlar. Şu an kimse yok. O yüzden sıkıntı yok. Önümde. Şu turizm otelcinin tesisi arkadaşlar. Bu saatte kapalı. Ama örnek olarak veriyorum. Şezlongları kaldırmıyorlar sonuçta. Yani kendi içeceğini alıp gelirsen burada durursun akşam. Ama etrafı kitle, kilitlememek lazım. Bakalım bu Çaylı kamp, kampingin ha, akşam film izleyecekler arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ya da abi kendi böyle bir düzenek kurmuş da olabilir. O da olabilir. Bilemiyorum. Koyma ücreti ne kadar? Karavan koyma ücreti.
Kendinizin mi? Kendiniz getirirsiniz.
Yani kendim. İkisini de söyleyeyim. Ben kendim için söylüyorum.
Ha, kişi başı üç yüz T L.
üç yüz T L kişi başı. Elektrik, su, Wi-Fi hangi
Yok çadıra elektrik, Wi-Fi de yok.
çadır, çadır elektrik de yok, şey de yok. Karavanlara var.
Karavana elektrik su var.
Elektrik, su var, Wi-Fi hiçbirinde yok. Onlar kendi internetini kendi kullanıyor. Tamam. Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı? Canlı yayında söylüyorum değil mi?
Yok, sağ olun.
Tamam, hayırlı akşamlar. Lavaboyla duşlar bakacağım da gösterirken sıkıntılı da kardeşleri var. Şu erkek tarafında kimse yok. Orayı çekebilirim. Az önce söylediğim turizm mesleği yeri arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar insanları çekmeden devam ediyorum. Bu tarafta arkaları dönük olduğu için sıkıntı olmaz. Ama sağ taraftan gelenlerin deniz kıyafetiyleydi. O yüzden şey yapmadım. Arkadaşlar şu an İnlice sahilinde yürüyüş yapıyorum. İnlice Halk plajında. Size burayı gösteriyorum. Zaten buradan sonrası bir yürüyüş yolu. Orayı gösteririm. Yani kum var ama sapsarı bir kum değil arkadaşlar. Sahile yaklaşalım. Bir de orayı görelim. Bakalım suya gir çık muhabbetini çekmeye çalışacağım ama her zaman olmuyor. Tek başımayım çünkü. İnlice sahilindeyiz. Şimdi şu karşıda tekneler var arkadaşlar. Şu köşede bir ayrı var. Şurada ayrı var. Şurada bir tane daha var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada beyefendi kano. Yani telefonda yemin ediyorum daha iyi gözüküyor. Benim gözümle bile ışık alıyor daha çok telefon yani. Benim gözümle bu kadar aydınlık gözükmüyor, öyle söyleyeyim. Şimdi şu kum olayını bir göstereyim. Şuraya kadar kum var. Ama sapsarı bir kum beklememeniz lazım. Yani gömecek kadar var mı birazdan ona bakarız. Elle kazıp. İnlice sahilindeyim arkadaşlar. İnlice. Aşırı bir taş yok girerken. Aşırı değil. Ufak ufak var. O da zarar vermez. Suya girecek. Suya girçik yaptıktan sonra suya girçik yaptıktan sonra arkadaşlar e, suyun kaç metrede ne kadar derinleştiğini falan da söyleyeceğim. Yani çocukla gelme gelmeme hangi örnek veriyorum kaç metrede ne kadar diyeyim. Birine çektirebilirsem göstererek yapıyorum bunu. Bu, benim boyum bir yetmiş beşin üzerinde. Birilerinden rica edeceğim bakayım gösterebileceğiz mi? Hava iyice kararmadan. Şuradaki abiden bir rica edeyim. Aleykümselam. Yani çok yakından gözükmedikleri için gösteriyorum. Şuradaki abimizden bir rica edeyim.
Ben seni göreceğim. Ha, görüyorum hadi.
He, aynen. Şimdi gidiyorum. Şu cüzdanımı falan şuraya bırakayım senin yerine.
Bırak oğlum bırak. Bir sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar izliyor biliyor musun?
Şuraya şuraya bırak ha bak oraya.
He. Bu benim ellinci plaj falan.
Oraya bırak biz buradayız ha. Oraya bırak.
ellinci plaj falan. Herkese, her gittiğim plajda arkadaşlara bilgi veriyorum.
Buraya anlat ben biraz sağırım.
He, tamam sıkıntı yok.
Abi bu kadını anlat.
Onlar diyor yayını bitirelim ondan sonra ben gelirim yanınıza.
Ben seni çekeceğim izleyeceğim hadi.
Sen nasıl görecek orada karanlıkta?
Telefondan gözüküyor.
Ben seni gözlüyorum hadi.
Tamam hadi git. Allah Allah, gece görüntü de olacak.
Çok güzel gösteriyor telefon. Oğlum sen dediğin gibi değil.
Hani adamı görüyor musun?
He. Adamı daha derinlikle gösteriyor. Bu bize niye güvendi ki?
Ben nereden bileyim?
Ben niye girmedim anne? Ben niye girmedim akşama?
Oğlum üşürüm ya. Şey, üstüm başım şey.
Serinde. He?
Yeter şimdi yıkanıp ıslanırım, üşürüm hasta.
Of. Yoruldum ya. Benim şortum neredeydi?
Ya sen
Yüzeceğim tabii anne, bilmiyorum.
şu telefonundan geçme. Adam beni çeken dedi, eline telefonu verdi gitti. Gece nasıl çekecek ya?
Tam çekti, tam.
Arabanın anahtarı nedir biliyor musun?
E burada oğlum burada. Ne alacağım?
Şu an.
Vereyim mi?
Ver ver.
Ah düşmesin bir yer.
Amca çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ver ver ben havluya.
Havlu al.
Allah razı olsun. Biraz soluklanayım, konuşacağım. Arkadaşlar. Sahil boyu, boyu yürüyeceğim. <coughs> Arkadaşlar İnlice sahili zaten çok büyük değil. Belediye plajı. Su güzel. Amcadan rica ettim. Ne kadar gösterebildi bilmiyorum. Ama yedi metreden sonra çocuklar için sıkıntı olur. Benim boyumu kırk metre ileride aşmaya başlıyor. kırk metreye kadar benim boyum bir yetmiş beşten fazla. Ona göre değerlendirin. kırk metreye kadar kafayı çık işte. bir elli beşlerde falan derinlik. Oradan sonrası artık boyunu aşan yerde yüzmeyi biliyorsan girmen lazım. Yoksa biraz uzak duracaksın ileriden. Ama kötü değil. İlk taşlar bittikten sonra zemin komple kum arkadaşlar. Gece vakti bile dalgayı görüyorsunuz.
Sakin, rahatça yüzebilirsin yani. Ama dediğim gibi kırk metreden sonra yüzmeyi bilmiyorsan fazla ilerlemeyeceksin. kırk metre önemli. kırk elli diyelim. yedi sekiz metreden öteye çocuğunu geçirmeyeceksin. yedi sekiz metre çocuklar için kritik.